Yaptı. Afiyet
Hepinize merhaba arkadaşlar. Marka Koleji. Arkadaşlar bugün size kendi şehrimi tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 6 abone olduğumuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şehrimi tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar ama sizden bir şey isteyeceğim. Kanalıma abone olarak atabilir misiniz? Lütfen arkadaşlar.
Kısmetse görüşürüz.
Neyse.
Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın.
Bakın arkadaşlar burada bir tane bir yerimiz var. Böyle bir rüzgarın evi var. Arkadaşlar şurada böyle şeyimiz var. Böyle benim kendi evim. Burada bir tane evimiz var. Arkadaşlar burada da böyle şey yapacaktık arkadaşlar. Burada da işim var. Yeni ev olacak arkadaşlar. O videoyu çekeceğim. Burası da böyle.
Kaç saatlik kaldı yavrum?
Daha bir saat falan var. Arkadaşlar burada ikinci otelimiz var. Burada da birinci otelimiz. Burada da böyle arkadaşlar. Burada da AVM'miz var. Buraya bir tane evimiz var. Burada itfaiyemiz var. Burada da böyle flamingo dondurmamız var. Burada yazlık evim var. Burada yeni okulumuz var. Burada da postane. Burada da vinçe.
Oğlum sen video çekiyor musun?
Evet çekiyorum. Şehir tanıtacağım. Böyle de burada böyle.
Kim merak ettim.
Bunlar binalar. Annemin evi. Annemin babamın evi. Burada böyle. Saat kulemiz. Burada böyle. Şimdi neydi arkadaşlar? Burası parktı. Bakın arkadaşlar burası da böyle. Eski evlerimizden. Burası da böyle arkadaşlar. Şehir arkadaşlar komple ben yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada iki tane yeri ben yapmadım. Onları size gözlerin sonunda göstereyim. Şuraya bunu ya böyle yaptırdım. Ya işçi böyle. Bu da böyle. Tezgahın eski bu arabacı. Eşinin evi. Benim eski evim. Burada bilmiyorum arkadaşlar. Benim içine zombiler doğuyor. O yüzden kapalı. Burada da benim villam arkadaşlar. Burada da bizim McDonald's'ımız var. McDonald's'ın içi böyle arkadaşlar. Yani mutfağı da var. Burada böyle. Burada böyle zenginle fakirin evini yapmaya çalıştım. Burada fakir mahallemiz var. Burada da neydi arkadaşlar? Burada böyle arkadaşlar. Burada da bir belediye binamız var. Burada da çakıklarda koruma mevcut. Burada 10 katlı binamız var. Burada benim evim var. Kışlık evim var. Burada da böyle arkadaşlar iki katlı evimiz var. Burada da şeyimiz var işte böyle. Okulumuz var. Benzinliğimiz var. Benzinliğin marketi, emlakçı var pardon. Belediye binası var. Bu da böyle arkadaşlar. Benim eski oturduğum binam. 3 katlı bina. Burası da hastane. Burası da 4 katlı ilk villam arkadaşlar. Burada da modern villam var.
Evlerimizi yapmaya başlayalım. Öyle değil mi Tarık?
Pizzacı, camimiz var.
Bence ben kazanacağım. Sen hiç ev yapma kardeşim. Çünkü Fenerbahçe daha iyi bir takım.
Burada da böyle arkadaşlar stadyumumuz var.
Göreceğiz bakalım Tarık. Bu arada arkadaşlar kanalımıza oynayacaksınız.
Burada da böyle çok birazcık kötü yapmış olabilirim, birazcık iyi yapmamış olabilirim ama lütfen yorumlara yazabilir misiniz nasıl ya arkadaşlar?
Videoyu kesinlikle ama kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle Fenerbahçe'nin logosunu koyacağım buraya.
Bunları böyle. Bunlar da burada böyle, burada böyle.
Buradan bakmam gerekiyor. Ha, böyleymiş, tamam.
İki katlı, iki katlı diyorum.
Hangi bloklarımızı almam gerekiyor?
İki tane cami, minareli camimiz var.
Mavi, sarı. Tarık yapmaya başladın mı?
Banka var.
Ben başladım bile. Tamam, yapmaya başladım, dur bekle. Tamam. Şimdi sağ ortadan başlayacağız arkadaşlar.
Şehirde hapishanemiz var. Hapishane kötü ama arkadaşlar neyse, telefoncum böyle böyle şeyler var işte arkadaşlar.
Burası tam orta mı? Bakayım, tamam, tam ortası. Şimdi o zaman evimizi yapmaya başlayalım.
Ama şehir çok tanıtılmış olabilirim arkadaşlar.
Şöyle mavi evimizi yapmaya başlıyorum ilk önce. Hop hop. Bakın bir tane daha yaptım.
Arkadaşlar ama şimdi arkadaşlar ben size göstereceğim şey olduğunu bakın.
Sonra da Tarık ben mi ne yaptım? Şu an yapmaya başlıyorum.
Bu benim, bunu ben modla yükledim.
Kağıt daha doğrusu.
Bir de bunu modla yükledim.
İnşallah yaparsın kardeşim. Hemen biraz geleyim mi? Söyle bakalım kardeşim.
Arkadaşlar videomuz bitti.
Lütfen bu gelme.
İnşallah severek beğeninizi izlemişsinizdir.
Zaten Fenerbahçe'nin Tarık
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Galatasaray daha
Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.